Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde Hisarcık Kapı'da Yalçın Sırt Tesisiyle hemen yukarı çıktığınızda tesisten iner inmez solunuza döndüğünde sırt pisti 2025 yılında 23 Şubat 2025 tarihinde ilk defa açıldı. Burayı kolay kolay açmıyorlar çünkü pistler bozuk. Çünkü pistler düzgün kar yağmıyor. Dolayısıyla her gün açamıyorlar. Ömer'le beraberiz. Ömer biraz hard kaymayı seviyor. O zaman biz de hard çekelim. Ömer, Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde o Yalçın sırt pistinde objektiflere Ömer böyleymiş. Düştük ya la. Ah. Buz tabii çünkü bazı yerler oldu. Sonra yapınca iyice olmamak elde değil. Ağzımızı bari en azından oh! Kapatalım. Oh! Oh! Bu havada var ya, suya girip çıkacaksın. Ondan sonra <laughs> bu havada duracaksın. Eksi 32. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde eksi 32 hissedilenler işte durum böyle ve biz bu tesiste işte böyle 2 dakika bir zamanda böyle keyif aldık. Güzeldi. Geldiğimiz yerde burasıydı. Bu teleferikle, Hisarcık Kapı'da bu teleferikle binip sola döndüğünüz zaman işte bu pistten böyle tekrar Hisarcık alta inebilirsiniz. Türkiye'nin en özelinde, en güzelinde 3 dakikada, hatta 3 bile olmamış, 2 dakikada keyfin dibine vurduk. Allah'a emanet olun, seviliyorsunuz. Hoşça kalın dostlar.